Kur'an'dan koptuk. Tek kelimeyle. Kur'an'dan kopunca kendimizden koptuk. Kur'an'dan kopunca ne oldu? Kur'an'dan kopunca indirilen dinin yerini uydurulan din aldı. Kur'an'dan kopunca mushafa sarıldık. Kur'an'dan koptuk, anlamdan kopup lafza sarıldık. Kur'an'dan koptuk, fıtrattan koptuk. Kur'an'dan koptuk, o zaman takva üstünlüğümüzdü Kur'an'la bağlı iken, yani üstünlük tek bir ölçüsü vardı, üstünlük ölçüsü, o da takva idi. Kur'an'dan kopunca üstünlük ölçüsü takva dışındaki ölçüler oldu. Sorumluluk bilincimizin dışındaki her şey üstünlük ölçüsü oldu. Kur'an'dan koptuk, Yahudileştik. Kur'an bizi Müslümanlaştırıyordu. Kur'an'dan koptuk, Yahudileştik. Kur'an'dan koptuk. Kur'an'dan kopmadan evvel peygamber bizim için mübarek bir örnekti. Yerde yürüyen, ayakları olan, yerde yürüyenlerin bıraktığı gibi iz bırakan, iz bırakanların izlendiği gibi izlenen, kendisiyle arkadaş olunabilen, kendisiyle çağdaş olunabilen, bizimle beraber yaşayan ve bize model olan biriydi Peygamberimiz, sevgili Efendimiz. Ama Kur'an'dan kopunca peygamberden koptuk. Bu sefer peygamberi hayattan koparttık. Artık yeryüzünde yürümedi ki iz bıraksın. İz bırakmadı ki izlensin. İzlenmedi ki örnek alınsın. Ya ışınlandı, Nuru Muhammedi oldu ya da buharlaştı, termodinamiğin konusu oldu. Ama artık bir insan olmaktan çıktı. Melek oldu. Birilerinin elinde gökyüzüne gitti. Dolayısıyla Kur'an'dan koptuk. Allah Resulü'nden koptuk. Kur'an'dan koptuk, tabiattan koptuk. Tabiat aslında tabiatın Kur'an'ını biz okumak için Kur'an okurduk. Onun için Kur'an vahyin tabiatı, tabiat kainatın Kur'an'ıdır. Öyle değil mi? O zaman kainatın Kur'an'ını okumuyorsanız eğer siz Kur'an'ı okumuyorsunuz.
Evet.
Kur'an bir söz, bir kelam. Bu kelam bize varlığı açıyor. Varlığın tefsiridir Kur'an. Biz Kur'an'ı tefsirin konusu zannediyoruz. Ama Kur'an'ın kendisi varlığın tefsiri. İnsanın tefsiri.
Kainatın tefsiri. Yerin göğün tefsiri. Söyler misiniz Kur'an'ın en küçük birimlerine ne deniyor?
Ayet.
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 Peki <clears throat> Kur'an'da göğe ne deniyor?
Ayet.
Yere ne deniyor?
Ayet.
İnsana ne deniyor?
Ayet.
Buyurun. Bitti.
Ha.
Söz bitti.
Demek ki
Dolayısıyla işte kopuş bu. Büyük kopuş. Peki biz bu programları niye yapıyoruz? Büyük bağlanış başlasın.